Getir. Getir oğlum, getir.
Dur anne, dur dur dur. Anne dur.
Getir oğlum. Ay, aferin. Gül yaprağı getirdi bana.
Yo.
Ay. Al. Dedeye götür dedeye. Al dedeyi götür.
Yerine götür bana. Götür orada. Ay evet gitti. Ay. Al bunu. Hadi babaya götürelim. Al bunu babaya götürelim. Gel bunu babaya götürelim. Al gel bunu. Al gel. Gel buraya. Gel bana. Gel bana. Hadi tut. Hadi babaya götür.
Getir bana. Getir Alparslan.
Babaya götür. Baba istiyormuş. Aa, baba biriktiriyormuş onları.
Getir hadi. Getir hadi.
Babaya babaya.
Bana bana. Alparslan bana getir. Getir oğlum. Gel. Gel getir getir. Gel. Gel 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 gel. Düştü. Getir. Getir.